Ya bu çocuk ufak böyle şeyi var.
Nuri, Nuri.
Adı Bebe ha o işte.
Ne?
<laughs>
Ufak çocuk bu. Bebe Ruhi. Bebe Nuri.
Hacı bu onu bunu eliyor ya. <laughs> Şey, Arnold Schwarzenegger ya.
Ha.
Yemek yalnız bu sefer yemek.
Yemek geldi yemek.
Onu bunu eliyor.
Unutacağım bir şey unuttum. Anlat devam.
Hacı bunun küfürlü bir programı var.
Amaral. Amaral.
Bülent Başkan.
Hala
Esteban.
Esteban.
Hala ya şarkıcı bu.
Bülent
Şey,
Sibel Can.
Bülent Başkan.
Benim
Bülent Başkan.
Crazy Train.
Ozzy Osbourne ya.
Evet o.
Alexis Texas dedik lan.
Ya bu şey
Muhammed Ali Clay.
boksçu.
LeBron James. Muhammed Ali Clay.
Gidiyor. Boksçu.
Muhammed Ali
Draftta birinci sıra.
Ya bu kedi bu.
Enes Kanter.
Garfield.
Garfield.
Kedi mi kedi?
Kötü Kedi Şerafettin.
Kedidir.
O yok.
Büyücü ya bu.
Gandalf.
Gandalf.
Öbürküsü.
Dumbledore.
Dumbledore.
Kim yazdı? Ya onu kim yazdı ya?
Kedi ya bu. Büyücü ya.
Ben yazmadım ya.
O kim? Gandhi. Gandhi.
Bu şey ya. Katil bu. Şey.
Dexter Morgan.
Perver.
Dexter
Hala Evet o.
Sweeney
Oğlum bu kurabiyeci değil mi ya?
Oğlum siz niye söylüyorsunuz lan?
Börekçi.
Bu şarkıcı ya intihar etti.
Kurt Cobain.